Abi pipetle 100 lirayı delme numarasını yapıp öğretir misin? Evde babama yapmak istiyorum lütfen demiş. O zaman bu numara da senin için. Şu şekilde pipetle 100 lirayı gösteriyorum. 1, 2 ve puf, direkt deliniyor. Hatta tamamen içinden geçtiğinden emin olabilirsiniz. Ve puf. Ve son olarak 100 lirayı gösteriyorum. Hiçbir delik yok. Bu numarayı yapmak için birkaç tane küçük hamle var. Onu göstermem gerekiyor. Şu şekilde parayı ikiye katlıyorsunuz ilk başta. Ve sağa sola üçgen olacak şekilde büküyorsunuz. Önce bu tarafa, tam orta kısmını, daha sonra da diğer tarafa. Şu şekilde. Bakın önce sağa sonra sola büküyorsunuz. Şöyle bir şey oluşuyor. Yani şurada bir üçgen var. Daha sonra o üçgeni içe bastırıyorsunuz. Şu şekilde. Bakın kapattım ve üçgen şu şekilde içeriye bastırıyorum. Para şu hale geldi. Öyle değil mi? Sağa sola büktüm ve üçgen oluşturdum. İçeri bastırdım. Ve son olarak aşağıdan veya yukarıdan tekrar katlıyorum. Ve şu şekilde bir görüntü oluşuyor. Önden tabii ki parayı ikiye bükmüş gibi gözüküyoruz ama arkadan şu şekilde gözüküyor. Pipeti tam bu araya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ve ucundan tutuyoruz. Buradan bastırdığımız zaman önden bakan bir kişi için içinden geçiyormuş gibi gözüküyor. Bakın. Ve tamamen içinden geçtikten sonra hızlı bir hamleyle açın. O büktüğünüz yer belli olmasın. Bakın direkt para eski haline dönüyor. Ben sözümü tuttum. Sen de lütfen beğenip takip etmeyi unutma. Hoşça kal.